Herkese selam. Emine ile Keşfet'in bu özel Ramazan bölümüne hoş geldiniz. Bugün Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Ramazan Sokağı'ndayız. Geleneksel lezzetler, eğlenceli gösteriler ve sıcacık bir atmosfer bizleri bekliyor. Hadi keşfe çıkalım. Sevgili izleyenler, burası çok güzel. Her köşesinde ayrı bir lezzet, her köşesinde ayrı bir eğlence söz konusu. Burayı ziyaret etmek isteyenler ise bir ay boyunca Ramazan Sokağı tüm ziyaretçilere açık. Sakın kaçırmayın. Nasıl gidiyor satışlar?
İyi gidiyor. Festivaldeyiz şu an, zaten satış yapıyoruz yani güzel gidiyor.
Evet.
İftar saatinde falan güzel gidiyor zaten. Şu an biraz tabii bayağı yoğun oluyor.
İftar saati yoğun oluyor mu?
Hatta ayakta yiyenler oluyor, sıraya geçenler oluyor. Bayağı yoğun oluyor yani. Tüm kebapçılar zaten burada.
Evet. Saat kaça kadar açık mesela?
Saat ortalama 1'e kadar açık ama şu anlık 1'e kadar açık. 3-5 gün sonra sahura kadar açığız. Hatta belki sabaha kadar bile açık oluruz yani.
Daha önce de Ramazan Sokağı'nda tezgah açmış mıydınız?
Evet, açmıştık.
Peki buradan Büyükşehir Belediyesi'ne neler söylemek istersiniz? Onun sunduğu bir hizmet.
Yani Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerimizi sunalım yani çünkü bu festival Antep içinde, Türkiye içinde gastronomi şehri zaten.
Evet.
Yani güzel bir aktivite diyelim ben. Yani çünkü hem burada sadece kebap değil, burada takı yerleri de var, kolonya, Antep'e özgü yani yöresel şeyler de var zaten.
Evet. Hı hı.
İnsanlar geliyor sadece yani kebap tatmıyor burada.
Evet.
Yani yöresel şeylere de bakıyorlar. Kebaplarını yiyorlar iftarda. Ondan sonra çoluk çocukla beraber zaten takı, atıyorum işte aksesuar, katmer var.
Tamamıyla bir eğlence alanına dönüştü.
E tabi ileride zaten oyun alanımız var. Çocuklar orada eğleniyor zaten. Yani o sırada geliyorlar burada kavurmasını yiyen oluyor, ciğerini yiyen oluyor, Adana yiyen.
Ciğer de mis gibi kokuyor zaten.
E tabi <laughs> kuzu ciğeri.
Antep buram buram Antep kokuyor burası. Enfes gözüküyor. Çok da güzel kokuyor.
Bu ciğer bir saat önce meyliyordu. O kadar ki taze yani.
<laughs> Bir saat önce ne yapıyordu?
Meyliyordu. <laughs>
<laughs> Kesip buraya mı koydunuz hayvanı?
Evet yani bir saat önce hemen şu an zaten ocakta.
Abi, bol kazançlar diliyorum.
Canlı kanlı zaten.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin size de.
Merhaba ablacığım, kolay gelsin. Sen ne yapıyorsun burada?
Ben burada mumbar ve şırdan yapıyorum.
Sen elinle mi yaptın bunları?
Evet, tabii, tabii.
Oo, büyük bir emek söz konusu.
Evet, bu gördüğünüz zaten bağırsak bildiğiniz gibi bunu yemek haline getirmek her insan harcı değil.
Evet. Evet, temizliği ayrı dert, lezzeti ayrı dert.
Evet. Tabii, tabii. Bizde hem temizlik hem lezzet hepsi birbirinden güzel.
Peki satışlardan memnun musunuz?
Satışlar çok güzel. Her yıldan daha da güzel bence. Çok güzel bir satışımız var. Gerçekten belediye başkanımız bize çok güzel bir imkan sağladı. Çünkü hepimiz ev bakıyoruz, çocuk büyütüyoruz. Büyük bir katkısı oldu bize buranın. Her yıl katılıyorum ben.
Evet.
5, 4 yıl oldu. İlk kale altından beri ben bütün Ramazan Sokağı'nda varım.
Büyük emekçilerdensiniz. Elinize emeğinize sağlık.
Evet, teşekkür ederim. Sizlerin de emeğine sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizleri buraya kadar geldiniz, çektiniz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun. Gördüğünüz gibi sevgili izleyenler, her köşede ayrı bir lezzet demiştim. Mumbarından tutun ciğer kebabına kadar her şey burada var ve aşırı da bir yoğunluk söz konusu. Sadece bunlarla da yetmiyor. Midye tezgahı bile var. Neler var neler. Sizinle birlikte şöyle bir dönüp gezelim. Ne dersiniz? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Satışlar nasıl gidiyor? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bu tarafta müşteriler yemek yiyor. Gelin bir de onlara soralım. Afiyet olsun. Ramazan Sokağı nasıl, beğendiniz mi?
Beğendik canım.
Çok beğendin mi? Kameraya da çıkmak ister misin? Gel oraya da söyle. Beğendiğini oraya da söyle.
Beğendik. Koçalım. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Adın ne senin?
Beyazıt.
Beyazıt. Afiyet olsun. Ne yiyorsun? Kıyma mı yiyorsun?
Evet.
Tadı nasıl? Bir ye de bir göster bize.
Mükemmel. Kuru yiyebilir miyim?
Buraya ben gelebilir miyim?
Oo, afiyet olsun, afiyet olsun.
Buraya ben girebilir miyim?
Efendim?
Benim içeceğim yok. Benim yiyeceğim yok. Bakın tabağımı isterseniz tabağım bomboş.
Bitmiş, senin tabağın bitmiş. Değil mi?
Bitti benim.
Peki eğlenceleri beğendin mi?
Evet, benimki bitti. Beğendim.
Nasrettin Hoca vardı, yanına gittin mi?
Çok beğendim. Gittim.
Çok güzel. Peki buradan Fatma Şahin'e el sallamak ister misin?
Gittim.
Selam söylemek ister misin?
Fatma Şahin kim? Fatma Şahin.
Buranın, bak burası onun sayesinde var. O sizler için yaptı.
Merhaba.
<laughs> Teşekkür ederim. Bak buraya el sallayacaksın. Buraya el sallayacaksın.
Merhaba. Selamun aleyküm.
Merhaba de anneanne. Büyükşehir Belediye Başkanımız merhaba de.
Selamun aleyküm.
<laughs> Görüşürüz. İyi eğlenceler. Evet sevgili izleyenler, 7'sinden 70'ine kadar herkes burada eğleniyor. Eğlenmeye de devam ediyor.
Kasap kebap buyurun.
Kolay gelsin ustam.
Sağ olun, teşekkürler.
Şöyle bir yanına geleyim.
Tabii buyurun. Saygılar babacığım.
Kolay gelsin. İsim soy isim alabilir miyim?
Sağ olun. İsim soy isim Abdullah Salgın.
Kolay gelsin Abdullah Bey.
Sağ olun, teşekkürler.
Satışlar nasıl gidiyor?
Allah bereket versin, güzel.
Dumanların arasında.
Çok şükür. Evet.
Neler söylemek istersiniz? Biz de Ramazan Sokağı'nın bu atmosferini çekiyoruz.
Ramazan sokağı için bütün halkımıza, vatandaşımıza hayırlı uğurlu olmasını isteriz. Buraya da herkesi bekleriz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bağırma.
Evet, sadece burada kebap olmuyor sevgili izleyenler. Tatlılar da var. Antep'in meşhur baklavası. Ustam bu ne?
Şekerpare tatlımız.
Şekerpare, sütlü baklava, halka tatlı. Yok yok.
Ramazan'a özel güllaç.
Ramazan'a özel güllaç, her şey var ustam. Nasıl gidiyor satışlar?
Hamdolsun çok şükür.
Memnun musunuz?
Biz biraz yoruluyoruz ama değiyor. Hamdolsun. Mistik bir ortam. Hoşumuza gidiyor.
Evet, Ramazan ruhunu burada yaşıyorsunuzdur ailece.
Yaşıyor ve yaşatıyoruz.
Yaşıyor ve yaşatıyorsunuz.
Yaşıyor ve yaşatıyoruz.
İyi eğlenceler, bol satışlar.
Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Gördüğünüz gibi tatlılar şahane gözüküyor. Tamamıyla Gaziantep sokaklarında, kale altında yürüyormuş gibi hissediyorum. Ama burası Gaziantep'te bulunan Festival Park'ın içerisinde yer alıyor. Bir ay boyunca da herkese açık. Kolay gelsin ustam. Sen de küçük bir tezgahında burada satışını gerçekleştiriyorsun.
Evet, evet.
İsim nedir?
Burak.
Burak Bey.
Evet.
Ne yapıyorsunuz burada?
Kebap satışımız var.
Hı hı.
Ekstra olarak ikramlarımız var. Tatlı, çiğ köfte, çorba.
Evet. Gaziantep'in meşhur mutfağı burada.
Evet, evet.
Satışlar nasıl? Memnun musunuz?
Çok şükür, çok şükür iyi. İyi gidiyor.
Eğleniyor musunuz?
Evet, çok, çok, çok.
Eğlenceli bir ortam değil mi? <laughs>
Evet. Biz zaten normal şartlarda da eğlenceli bir şehir.
Evet, Gaziantep çok eğlenceli bir şehir.
Evet, evet, evet.
Her tezgahta ayrı bir Antep türküsü çalıyor.
Bir de şöyle bir şey, biz sokak kültürü olduğu için bu şehrin sokak kültürü olduğu için kendine özgü. Sokakta da büyüdüğümüz için sokak kültürü de çok eğlenceli geçiyor aslında günler.
Evet.
Sadece özel günler değil. Her günümüz eğlenceli bizim.
Oo, sadece Ramazan'da özel değil, her gün böyle ama Ramazan'ın atmosferi de ayrı bir güzel tabii.
Gece gündüz. Evet. Yani.
Kolay gelsin, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hadi gelin biraz da içerideki bir alana gidelim. Orada da çok güzel balonlar var, şekerler var, neler var neler. Biraz da orayı gezelim. Gerçekten sevgili izleyenler, ben de buradaki çocuklar kadar eğleniyorum. Yani geleneksel lezzetlerden eğlenceli gösteriler demiştim. Tam anlamıyla onu burada yaşıyoruz. Çok güzel. Hadi gelin birlikte gezelim. Sevgili izleyenler, şu anda Şekerci teyzenin yanındayız. Nasıl güzel bir kostümün var senin ya.
Çok teşekkür ederim. Ramazan için özel hazırladım bunu.
İsim alabilir miyiz?
Selma ben.
Efendim?
Selma.
Selma Hanım, ne zamandan beri buradasınız? Açıldığı günden beri mi?
Tabii tabii. 3 yıldır zaten Gaziantep Büyükşehir'de çalışıyoruz biz.
Evet, Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorsunuz.
Belediyede çalışmıyorum. Macun'da onlarla beraber çalışıyoruz.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür.
Şekerler yapıyorsunuz, çocukları ayrı bir eğlendiriyorsunuz. Rengarenk, büyük emek.
Evet, mümkün olduğunca onların gönlünü hoş tutmaya çalışıyoruz. Kim olacak? Tamam hayatım, sen bunu al.
Kolay gelsin. Merhaba merhaba, adın ne senin?
Ayça.
Ay Öykücüm, sen şeker mi yiyeceksin?
Evet.
Peki burayı beğendin mi, sevdin mi?
Evet.
Neler söylemek istersin bize? Bak şekerini veriyor ama teyze.
Öykü.
Oo.
Al bakalım, Allah bereket versin.
Başka neler söylemek istersin? Bak. Bak bak, buraya bakma yazdım.
Ben aslında burayı çok sevdim ama Ramazan'ı daha çok seviyorum.
Evet. Ramazan'ı daha çok seviyorsun. Ramazan ayını mı çok seviyorsun?
Evet.
Neden peki?
Çünkü Ramazan her şeyi çok mutlu ediyor.
Ya teşekkürler. Ramazan ayını çok seviyormuş çünkü çok mutlu oluyormuş. Hadi el salla. Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Size söz verdiğim gibi Emine ile Keşfet programında her bölümde, her konsepte farklı yerleri size sunmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur ama ben bu bölümde aşırı eğlendim. Çünkü hani o küçükken vardır ya, Ramazan gelmeden aylar öncesinden yapılan hazırlıklar, eğlenceler, o heyecanı yaşadığımı hissediyorum. Yani yıllar sonrasında bu Ramazan sokağında o Ramazan ruhunu hissedebildiğim için çok mutluyum. Buraya gelen herkes de onu hissediyor eminim. Ama yani çok aşırı tatlı bir duygu veriyor insana. Dediğim gibi küçüklük anılarım geliyor gözümün önüne. Çünkü bizler büyüdükçe, modern hayat daha çok hayatımıza entegre oldukça Ramazan ruhunu maalesef unutuyor insanlar. Ama bugün burada biz o ruhu daha çok yaşadık, emin olun. Ve bunu görmek isteyen, Ramazan ruhunu yıllar sonra yeniden yaşamak isteyen herkes kesinlikle buraya gelmeli. Gelin sizinle biraz da eğlenceli alana gidelim. Orada da çok güzel şeyler var. Bizi bekliyorlar. Evet sevgili izleyenler, şimdi çok tatlı bir teyzemin yanına geldim. Gaziantep'in yöresel nakışları mı oluyor? Doğru mu söylüyorum?
Gaziantep'in yöresel nakışları ve artı benim kendi el emeklerim oluyor. Bunları ben rüya kapanı kendi el emeklerim, kendi tasarımım.
Sen yapıyorsun.
Aynen ben yapıyorum.
Kaç yaşındasın teyzeciğim?
Ben 60'a girdim, 59 yaşındayım.
Maşallah, ama genç gösteriyorsun kız.
59. Evet öyle diyorlar.
Yaşlı göstermiyorsun.
Amcam duymasın.
<laughs> Kıskanıyor mu seni?
<laughs> Aynen 45-48 yaş diyorlar.
Hı?
Ama 60'a adım atacağım. 59 yaşındayım.
Maşallah, Allah uzun ömürler versin.
Sağ olsun. Benim bütün hepsi benim kendi el emeklerim. Oyalarım, puzzle'larım. Bu sene de bunun üzerine çalıştım.
Evet, hepsi birbirinden güzel.
Evet, süslemelerim hepsi kendi elimin emeği.
Hobi olarak mı yapıyorsun? Satışını gerçekleştiriyor musun?
Yani bu Antep'imizde bu Ramazan Sokakları şenliği başladı. 3, 4, 5, 6 yıldan beri katılıyorum. Her sene ayrı bir tasarım yapıyorum.
Oo.
Hobi olarak yapmıyorum, satış yapıyorum yine. Kermeslerde, festivallerde bulunuyorum. Oralarda satış yapıyorum.
Teyzem her geçen yıl kendini geliştiriyor, güncelliyor sevgili izleyenler. Bakın bunun yaşla hiçbir alakası yok.
Teşekkür ederim.
Ben gençlere sesleniyorum buradan.
Aynen. Aynen, aynen. Kesinlikle. Diyorum ya mesela gençlerin, ben bunların hiçbiriden çalıntı değil. Hepsi kendi benim hafızamdan, hepsi kendi benim beynimden çıkan tasarım. Hiçbirden çalıntı değil, bakabilirler.
Diyorum ki gençlere, ben bu yaşta yapıyorsam gençler yapmıyorsa çok üzülüyorum şahsen.
Sen kaç yaşında başladın buna?
Vallahi ben diyebilirim 5 yıl yaşından beri ben çalışma hayatım var kızım. 5 yıl.
Peki bu el emeği işler falan da mı küçüklükten geliyor?
Evet. Zaten Antep'imize özgü önce el emeklerimiz Antep işi deriz biz, nakış, kergah deriz onlar.
Evet.
Onlarda başladık. Makine nakışı olarak yaptık. Tekrar işte günümüz şartları teknoloji geldikçe biz de bakıyoruz ki ne olur diye. Onlardan dolayı da örneklerle çalışıyoruz yani.
Peki Ramazan sokağında ilgi nasıl?
Çok güzel. Yeni yeni inşallah havanın durumuna göre yeni yeni sağ olsun müşterilerimiz de geliyor. Kısmetimiz çıkıyor yani hamdolsun. Kısmetimiz çıkıyor.
Evet. Feslerin de var şurada.
Feslerimiz var, şalvarlarımız var. El emekleri, deniz kabukları ürünlerimiz var.
Oo, hepsi birbirinden güzel.
Evet, evet sağ olun.
Bu örtüleri de başlarına mı bağlıyorsun gençlerin?
Aynen. Bunlar da hani bizim burada yazma deriz.
Hı hı.
Dışarıda şey derler, ne diyorlar bilmiyorum şimdi unuttum. Örtü diyorlar.
Örtü diyorlar galiba, değil mi?
Aynen. Bunları da ben kendi başlarına bağlıyoruz. İşliyoruz, yapıyoruz.
Şöyle bir yakından bakmak istiyorum ben bunlara.
Muhakkak.
Yakından bakmak istiyorum. Nasıl güzel şeyler bunlar.
Evet. Bak sana ben bir tane bağlayayım.
Ay çok da severim.
Saçını bir tutuver. Şöyle, ha şöyle bir tutuver.
Tutayım mı? Dur. Tuttum.
Bağlayayım.
Çok heyecanlandım.
Güzel güzel gözlerine.
Ya teşekkür ederim. Yakışır mı ki bana?
Süper.
Nasıl bir şey oldum diye merak ediyorum şu an.
Çok güzel oluyor. Saçını ben şöyle bir
Teyzem beni süslüyor. Oldu mu? Yakıştı mı?
süper.
Ay.
Şu altınları da çıkaralım.
Ay biz de bir altını severiz ama Antep'te.
<laughs> Antep evet. Harika oldu.
Ay teşekkür ederim. Nasıl oldu? Güzel oldu mu sevgili izleyenler? Biraz şöyle arkaya mı atsak?
Evet.
Ha? Ay. Güzel oldu mu?
Evet. Çok güzel.
Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın canımsın.
Bizim kanalımıza katıldığın, yorum yaptığın için de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Biz de sizi bizim de ziyaretimize bulunduğunuz için biz de ayrıyeten teşekkür ederiz.
Bol satışlar. Çok teşekkür ederim.
Onurlandırdınız, şeref verdiniz.
Ay teşekkür ederim.
Memnun oldum. Teşekkür ederim.
Bol satışlar, hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Amcam da seni çok kıskanmasın ya amcacığım.
Aynen. Amcan evet. <laughs>
Vallahi taş gibi kadın. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Kendine iyi bak teyzeciğim.
Hoşça kalın. Sağ olasın.
Hadi gezmeye devam edelim sevgili izleyenler.
Balıklarım tazedir, alıp yiyip doysana. Sevgili teyzeciğimin bana hediyesi oldu. Çok teşekkür ediyorum. Biraz böyle devam etmek istiyorum. Şu anda da meydandayız. O yiyecek alanından, alışveriş alanından çıktık. Eğlence alanına geldik. Burada da herkes palyaçolar bir taraftan, Nasrettin Hoca kostümüyle gezen bir kişi daha var. O bir taraftan ve birden ilahiler ayrı çalıyor. Eğlenceli, şu çadırlarda gördüğünüz yerlerde de eğlenceli etkinlikler var. Gelin sizinle beraber oraları gezelim ama şu meydanı bir gezmeyelim mi? Bir görelim. Burada da sanırım ok atıyorlar. Eski yöreleri yaşatıyorlar. Siz ne için sırada bekliyorsunuz? Ok atacağız. Ok mu atacaksınız? Evet. <laughs> Çocuğunuz mu atacak? Sen ok mu atmak istiyorsun?
Evet.
Bu ilgi nereden geliyor?
Bu ilgi benim
Televizyondan mı gördün?
ben çok okçu olmak istiyorum.
Oo, sevgili izleyenler bir dakika. Okçu olmak istiyormuş şu küçük beyefendi. Adın ne senin?
Adem Ulan Ateş.
Oo. Ademciğim sen okçu mu olacaksın?
Büyüdüğümde her şeyi yapacağım.
Her şeyi yapacaksın.
Dünyanın en büyük başkanı olacağım. Bütün her şeyi açacağım.
Oo, tebrik ederim seni, memnun oldum. Hadi git de ok at. Şu an bu küçük beyefendi ok atıyor. Karşıda da alan var. Çok odak istiyor. Atmaya çalışıyor. Ben de izleyeyim de belki ben de atarım. Dediğim gibi çocuklar ayrı eğleniyor, aileleri ayrı eğleniyor. Burada söyleşiler, Nasrettin Hocalar, Karagöz'de Hacivat gösterileri. Helal olsun sana. Maşallah verdi onun öyle nasıl attı birden.
Evet.
Tutacak şekilde üstten.
Ha, attım, doğru bir yöntemi varmış.
Ama tek elle de oluyor. Tek elle de oluyor bazen.
Oo, bir yöntemi varmış sevgili izleyenler. Bu güzel kızlar onları öğrenmiş. Bana da öğrettiler. Evet. Diğer alanlara da gidelim mi? Başka çadırlar da var çünkü. Evet sevgili izleyenler, şu anda da Hacivat ile Karagöz gösterisinin düzenlendiği obanın önündeyiz. Ben de sizin gibi içerideki gösteriyi çok merak ediyorum. Hep birlikte içeriye girelim, o gösteriyi biraz izleyelim. Ne dersiniz?
Sana Karagöz'üm, yarım saattir şurada konuşuyoruz, bana hiç düzgün davranmıyorsun. Adam olmamışsın. Şu dünyaya eşek gelmişsin, eşek gidiyorsun.
Ona da yarabbi şükür. <laughs>
O nedenmiş o?
Sen katır gelmişsin, her gele gidiyorsun.
Aman Karagöz'üm, ben senin gibi değilim. Ben her nereye gitsem bana itibar ederler, ayağa kalkarlar.
Bana da kalkarlar.
Senin neyine kalkarlar? Baksana, çocuklar aileleriyle seni izlemeye gelmiş. Onlara ne demelisin?
Sana ne derim?
Olmaz Karagöz'üm.
Bana ne derim?
Olmaz.
Olmazsa cehennemin dibine kadar.
Karagöz'e biraz kibarlık öğreteyim mi? Peki. Bak şimdi Karagöz'üm, bir adam bir şey sorduğu zaman öyle sana ne bana ne denmez, çok ayıp.
Ya ne denir yahu?
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim diyeceksin.
Allah Allah, deli miyim ben ya?
Ondan değil yahu, kibar olacaksın.
Allah'ım tutturdu kiraz olacaksın diye.
Biraz değil yahu, kibar kibar.
Tepemin tasını attırma Hacı Cavcav. Şimdi seni yere çalarım.
Merhaba, nasıl geçti? Gösteriyi beğendiniz mi?
Sonuna denk geldik.
Sonuna denk gelmişler.
Çok eğlenceli. Ay beğendin mi içerideki? Gel gel gel.
Evet.
Karagöz ile Hacivat gösterisini beğendin mi?
Evet.
Nasıldı?
Güzel.
Neler anlatabildiklerini anlayabildin mi?
Hacivat'la Karagöz tartışıyordu.
Tartışıyordu. Senin kardeşin var mı?
Yok.
Peki sen arkadaşlarınla tartışıyor musun?
Hayır.
Ay sen ne kadar akıllısın.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Peki burayı beğeniyor musun?
Evet.
Yine gelecek misin?
Hı.
Ay o zaman bize bir el salla da. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle herkes çıkıyor. Nasıl geçtiler? Nasıl beğendiniz mi içerideki gösteriyi?
Evet, çok güzeldi. Biz yetişemedik.
Ramazan duygusunu hissedebildiniz mi?
Yetişemedik, biz sonuna girdik işte.
Ya.
Evet, gerçekten.
<laughs> Bir dahakine artık.
İnşallah.
Siz beğendiniz mi?
Beğendik efendim. Çok iyidir. Çadırada şenlik yapıyor.
Evet.
Ramazan şenliği yapıyor. Efendim söyleyeyim.
Evet.
Her sene yani bu sene çok güzel memnun oldum yani.
İzleyebildiniz mi gösteriyi?
Evet izleyebildik efendim.
Diğer eğlence alanlarını nasıl beğendiniz mi?
Çok güzeldir her şey efendim.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Nasıl geçti efendim? Hacivat ile Karagöz gösterisi nasıldı? Güzel miydi?
Çocukları eğlendirdi.
Siz eğlendiniz mi?
Evet, biz de eğlendik.
Gördüğünüz gibi sevgili izleyenler, içeriye girebilen, izleyebilen herkes çok memnun olmuş. Gerçekten biz de kısa bir şekilde izleyebildik. Size de onu gösterdik. Çok güzeldi. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi biraz daha gezelim. Bakalım neler varmış, birlikte görelim.
Evet sevgili izleyenler, size söz verdiğim gibi her bölümde farklı bir konseptle karşınıza gelmeye çalışıyorum. Umarım eğlenmişsinizdir, umarım keyif almışsınızdır. O eski Ramazan duygusunu bugün bu programda yaşamışsınızdır. Haftaya yeni bir bölümle başka bir konseptle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.